Merhaba arkadaşlar, Margaretix ekranlarından bir kez daha karşınızdayız. Yanımda Arman var ve bugün ne oynuyoruz?
Hı hı.
Ne oynuyoruz Arman?
Blocking Dead.
Blocking Dead oynuyoruz.
Bir Hypixel'in serverında bir mod.
Evet, e, Hypixel'in de serverını altta paylaşırız. E, şimdi modu söyleyeyim. Şey gibi başlıyor, Forest oyunundaki böyle uçağımız düşüyor. Bir kasaba gibi bir yere böyle. Şu an düşüyoruz.
Düşüyorum. <laughs>
Hala düşmedik. Heh, şu, e, server'a girdiğinizde arcade bölümüne giriyorsunuz.
Düştük.
Oradan Minecraft, işte Minecraft ne alaka ya, bir dakika. Zombi bölüm şeyine girdikten sonra e, size texture pack indireyim mi diyor. Onu kabul etmek zorundasınız. Çünkü böyle silahlar falan geliyor gördüğünüz gibi.
Evet, neredesin sen?
Ben şu an ortadayım. Şu hani kurtarma şeyin fişeğinin olduğu yerdeyim.
Tamam, ben de buradayım galiba.
Fişeğe gel. Arman fişeğe.
Ha, kurtarma fişeğinin olduğu yer.
Kurtarma fişeği.
Tamam, birlikte dolaşalım.
Tamam. Evet, ee, çok M L'ciyim ben bunda. İlk oynayışımda kazandım. Arman ezik ama olsun.
Tamam Nevzat, görüyor musun beni?
Neredesin ya? Dur bakayım. Evet.
Şşt, gelmedim daha.
Evet. Ha, gördüm. Gördüm gördüm.
Gel gel gel. Hadi gidelim.
Ama şu Zero hiç Zero'ya benziyormuş gibi bir Zero değil, biliyor musun?
Bence çok Zero'ya benziyormuş bir Zero.
Yani bu, bu, ben bunu görünce böyle göt, göt tarafından Darth Vader oluyor. Önden bakınca da hiçbir şeye benzetemiyorum.
Önden nasıl benzetemiyorsun? Oha. Okey. İlk test et. Test et bakalım.
Bak şimdi boom. Bakın gördünüz mü? Headshot tek atıyor. Ama bakın. Bakın Arman headshot atmasaydı onu gösterecektim.
Oho.
Body shot ee, çok atıyor. Çok atıyor. Hiç saymadık ama çok atıyor. Yani ah ah ah.
Body shot e, üç.
üç mü?
üç ve ilk body shot'ınızda zombi hızlanıyor baya.
Evet, kızıyor. Sinirleniyor böyle. Sapıtıyor. Boom. Boom. Güzel. Evet. Şimdi gel bir katedrale gidelim.
Sana vuramıyorum ama o çok kötü olmuş.
Katedrale gidelim. Chest bakalım.
Başka map yok mu ya? Yapsınlar başka map şunu.
Aynen ya, başka map yapsın.
Çok güzel mod olmuş.
Aynen. Üf, Hypixel hep böyle oluyor ya. Çok güzel kullanıyorlar şeylerini. Oyunun sınırlarını zorluyorlar. Zorluyorlar.
Aa, ben çaldım direkt oradaki her şeyi.
O pompalıyı kullandım yanlışlıkla. Olsun.
Onu ben almıştım yalnız, boşuna kullanmışsın.
Evet biliyorum işte, boşuna oldu zaten.
O her şeyi kırdın lan buradaki.
Oo işte bu, bakın.
Boş. O chest. Alacak mı? Al sen al. Sen al.
Alayım hadi, ben alayım. Fakirim ben. Oh çok güzelmiş ya bu. Koru beni Arman. Koru beni.
Korudum korudum. Bir dahaki chest benim.
Bir dakika bir dakika, bak bak şimdi bak bak. Bu zombi çıksa şurada bir de bir şey deneyeceğim.
Aldım. Chest.
Bir şey deneyeceğim. Aha. üç yüz seksen no scope. Hadi hadi hadi. Hop! <laughs> Oh!
Neredesin? Ay, aldın mı?
Hayır oğlum. <laughs> Nasıl alayım? <laughs> Yanımdaki ya düz ay ayarlayamam ki ya.
Al, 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 alabilirsin yani. Gel hadi gel gel.
Ayarlarsam.
Aksiyon dolu oynuyoruz.
Boom.
Öf. Ya şu şeyleri de takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle e, size mesela bir yere gidin diyor. Süre içinde gitmeniz gerekiyor, yoksa kör oluyorsunuz. Zombiler etrafınıza geliyor. Sonra size toplu giriyorlar. Siz de yani evet işte olursa öyle bir şey.
De daha beş dakika var onun için. Yapın.
Hayır, rescue değil. Rescue'dan önce hani böyle farm'a falan gidiyor ya. O mesela farm'a mı gidiyor rescue o zaman?
Ya şu ya san ya aa, neyse dört dakika diyor ya.
Tamam. Oha, arkamıza bak lan. Bakın switch scope yapacağım şimdi, izleyin. Bak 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 bak. Bu bum. Bum.
Hep senin peşinde lan.
<laughs> Aynen abi. Çok seksiyim. Ondan herhalde.
Canın azalırsa bayağı ben health verebilirim. Oo çok geliyor, çok geliyor, kaç.
Oo, bo, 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 bo.
Kaç kaç.
Ah, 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 ah. Bir canım var.
Var mı health'in? Bas, health bas.
<laughs> Geliyorlar ama bir canım kaldı lan. Bala bak.
Aralarına atladın lan.
Atlamadım, kaçamadım sadece.
Gel şunun girişine girelim. Bak girişine girelim.
Girişine girelim.
Buradan bir sürü zombi bak, e, gelen zombileri buradan daha kolay tutarız, tamam.
Çıkış. Ha evet. Çıkışına çıkalım, girişine girelim. Abi bir sürü girişi var ki buranın.
Oo harbiden yalnız. Kötü oldum.
Yani buradan, buradan biz bir baya ağır rape olacağız. Of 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 Arman. Headshot, headshot scope'sun.
<laughs> Geliyor geliyor, sen diğer tarafı tut. Geldi.
Oğlum iki tarafı nasıl tutayım? Öldü mü lan?
Öleceğim. Of.
Ben öldüm. Şimdi ben zombi.
Hayır ya, adamın şeyi geldi. Hadi be, adamın zombisi. Aynen böyle. Ee, ölünce
Evet böyle zombi. Oha yalnız ne item varmış sende.
zombi oluyorsunuz ve daha güçlü oluyorsun. Yani daha güçlü bir zombi oluyor. Special zombi gibi bir şey.
Yani Left four Dead'deki special zombiler gibi bir şey oluyorsunuz. Ama öyle özellikleriniz yok da hani daha güçlüsünüz işte yani.
Evet. Yani.
Bu teleporter mı? Oha çok iyi lan.
Oha ne olmuş buraya? <laughs> Dur dur dur. Yalnız girişlere baksana. Zombi dolmuş her yer. İçerideki. Tamam, kötü bir kötü bir fikirmiş içeri girmek.
Evet arkadaşlar, ikinci rounddayız. Ee, ilk round geberdik ikimiz de.
Bu sefer pro olacağız.
Aynen bu sefer proyuz. Ya ben çok yedi yüz yirmi denedim. Bu sefer bin seksen deneyeceğim.
<laughs> Bu sorunumuzu çözecektir büyük.
Aynen sorunumuzu çözecek büyük ihtimalle. Uzun yıllar kod oynadım. FaZe Clan'daydım.
<laughs>
Opti'ye geçtim. Sonra Minecraft'a geçtim. Sıktı biraz kod. Çok kolay geliyor. Ee, Optic FaZe ne bilmiyorsanız <laughs> Wikipedia yazın, araştırın.
Neredesin?
Ee, uçak kazasının tam kazazadelerinin tam orta kısmındayım. Kazazadelerinin.
Okey.
Neredesin?
Anladım, anlamadım yani.
Sen neredesin asıl?
Arka e, uçağın arka kısmındayım.
Uçağın kıçındasın yani.
Kıçındayım.
Kıçı uç.
Şeye yakın, işaretli kısma yakın.
Tamam tamam geliyorum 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 geliyorum. Kıçına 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 geliyorum. Kıçına kıçına geldim. Gel gelmedim.
Geldin mi? Aynen gördüm.
Geldi mi? Gelmişim.
Gördüm. Gel.
Yeah.
Gel çıkalım.
Böyle bulmak da ama dert ama. Ah. Evet olsun. Yalnız daha şimdiden chestlere gitmemiz lazım. Uğraşma zombilerle.
Aynen.
Sonra alamıyoruz hiç chest. Gel. Alo.
Evet evet tamam, ben bir şey demedim.
Let's go.
Biraz oyun şey yaptı da böyle. Z hoplamalı zıplamalı F P S çatlamaları oldu. Öyle yani. Burası farm arkadaşlar, burada şey kolay oluyor. Mesela şuraya çıktığınızda böyle kıçınızı parmakla şöyle böyle, böyle tık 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 vurabiliyorsunuz adamları. Onlar size gelene kadar siz onları vurmuş oluyorsunuz ama sıkıştığınızda da çok kötü oluyor.
Kaç e, tavuğun var?
Tavuğum on iki.
on iki mi? Al.
Gerçek zenci olmak için yirmi tane olması gerekiyormuş.
Ben de on altı, yirmi vardı daha demin. Harcadım ya.
İşte.
Hemen çıkıyoruz hemen.
Tamam çıkalım. Lölölölö.
Oy, soldan çıktı.
Aa, vuramadım lan. Bir de o bana vurdu ha. Oha. Öl artık lan.
Ölme lütfen.
Oğlum beş kere vurdum ölmedi. Boşuna mermi harcatıyor bana ya. Neredesin?
Mermi çok sınırlı.
Neredesin sen?
İçerideyim o evde. Evet, hemen yanındaki ev şeyin.
Ha, yanındaki ev. Tamam tamam tamam. Saat maat var duvarda.
Ev. Burada bir tane daha chest var en yukarıda.
Yo yo.
En yukarıda bir chest var. Onu sen al. Koruyacağım. Koruyacağım ben de ama. Of, bir body attım, bir tane headshot attım.
Hiç ya.
Oh. Hızlanınca baya kötü oluyor yalnız.
Aynen ya.
Sol, hayır oradan. Bir dakika. Aynen oradan çıkma.
Aa, oğlum burada full chicken buldum.
Oradan çıkma.
Full full chicken.
Oradan çıkma.
I'm a real nigga now man.
Gel çabuk gel. Geliyor musun?
Evet.
Hop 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 hop.
Bak bak, jump jump boom. Olmadı. Boom. Boom işte.
Diğerleriyle bul buluş buluşmamız lazım ki buluştuk. Gel gel. Buraya giriyoruz. İnsanlar var. Katedral değil mi bu? Aynen.
Herkes de ilk buraya koşuyor ya. Toplanma alanı gibi bir şey ya burası.
Büyük ya. <laughs> Buraya ne yazmışlar? Gelsene. Katedrale gir.
Geliyorum.
Heh, gir şu al.
Jesus Christ mi yazmışlar?
Aman. Aman. Oradaki sign'e bak, oku. Oradaki sign'ı oku.
Your Oo.
Zombi değil yalnız.
Zombi D.
Geliyor geliyor geliyor.
Yemek yemem lazım.
Gel çıkalım çıkalım, burası kötü. Çok gelmeye başladı.
Tamam.
Bak artık e, bir yere kilitlenmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam tamam.
Sokakta dolaşacağız sürekli.
Sürekli koşacağız mı?
Sürekli sokaktayız.
Tamam. Aa, iki zombi.
Sürekli koşuyoruz. Sürekli zombi öldürüyoruz.
Bir dakika, zenci yemeği yemem lazım. Dur. Geldim.
Ne kadar racist bir insansın ya. Sen neden arkadaşım ben, lanet olsun.
Hadi hadi.
Neredesin ya? Ha, burası.
Sırt sırta vereceğiz. Öndekileri ben, arkadakileri ben. Sen.
Ama içimizden geçiyoruz ki. Sırt sırta ver.
Aynen. <laughs> Beni vurursun aşkım.
Alışkanlık olmuş. C şey C S'deki gibi shift'e falan basıyorum böyle ateş ederken durmak için. Ne oluyor lan? Ne vur?
Gel hemen koş, hemen koşuyoruz. Nerede ne var orada? İleride. Abi kötü burası. Ha tam şuradan geçebiliriz. Okey.
Geldim geldim. Jump shot quick scope.
Abi geliyorlar yalnız. Her yerden.
Aa, oo koşuyorlar lan.
Neden bu kadar çok koşuyorlar? Lanet olsun. Ne oluyor?
Lan. on üç mermim kaldı lan. Ah ah.
altı ve shotgun'ın mermisi de üç.
yedi mermim kaldı şimdi. Abi koşan zombiye çok ateş şey yapman lazım. Çok hızlı ateş etmen lazım. Ah, arkadan yaklaştı bir tanesi.
O da mermi harcıyor değil mi?
Motherfucking Jones. Boom. Ah abi öldüm.
Öldün mü? Allah ben de öldüm. Ölmedim daha. Dayanacağım. Bir can.
Oha. O kaç kaç arma? Oha kaç kişiler var ya peşinde. Gir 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 tarlaya gir.
Tarlaya girersem kötü olur. Üstümden düşüyor.
Oha peşinde.
Düşüyorlar çünkü.
Sen kaç? Bir tane sen kalmışsın sadece. Yemek ye, yemek ye, bir şey yap. Hızlı koşman için. Arman en önde benim zombim geliyor. Arman dikkatli ol. Arman seni ben öldü. Ah beni öldürdün Arman, ne yapıyorsun ya?
Seni öldürüyorum.
Arman beni öldürdün bile Arman.
Oğlum teleport olmaya başladılar ya. Bunu yapınca anlamadım ben ne oluyor yani. Niye böyle oldu?
<laughs> Tamam. Best açıklama.
Al.
Oh, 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 oh.
<laughs>
<laughs> Ne olduğunu anlamadım mı ne oluyor yani? Şimdi şey gibi oldu bu. Neydi o bir tane ne?
Niye düşüyorlar arkamdan böyle?
Bir tane pek bir tane teknik direktör vardı yani böyle. Hadi bir, hadi bir. Şimdi e, hoca faktörü çok önemli.
Bak.
Aa! Oha direkt yanında lan.
Direkt yanına geliyor. Onun için sürekli koşacağız.
Arman sen bunu kazandın kesin ha.
Bu ne? <laughs> Ne bu?
Res rescue is look the for the firework trails is easy.
Görüyor musun? Ah.
Lake'e gitmen lazım. Get to the lake. Get to the chopper.
Öyle mi diyor?
Evet, altta yazıyor.
Ama ben de
Bu sudan kay aşağı abi, tam arkana teleportlandın. Çok yakın ya, sudan kayıp kırk saniye içinde rahat rahat gidersin. Go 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 Arman go.
sudan gitmek çok kötü şey ama.
Şeye diyor yani değil mi bayağı? Lake'e.
Lake, lake başka lake var mı? Burası işte.
Abi çok kötü olur oraya gidersem ama.
Ya oğlum zaten kazandın, her türlü kazandın.
Fark eder mi? Ben ölmek istemiyorum, lanet olsun. <laughs> God damn it. Fuck. Ne oluyor?
Boom, boom, headshot, boom. Arka, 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 sağ.
Oğlum
Kör müsün?
üç dakika bekle diyor. Yok be. Yok artık. Oğlum çok zor, bunu kazanamazsın.
Kazansan ödül falan vermeleri lazım ya. Arkanda. Yalnız iyi gidiyorsun ha. Sağda bayağı var. Sağ, salla bir tane sağa. Tam şu an arkana salla. Çok güzel.
Kör falan değilim ki ben.
Ha değil misin? Ben neden kör olmuştum peki?
Bilmiyorum. Ya adam. Aa, kör oldum.
İşte oradan çok geliyor. Oraya sık. Sık oraya, sık oraya. Şu an tam üstlerine gidiyorum. Bir daha sık, bir daha sık. Çok güzel. Bir daha sık. Bir daha, bir daha arkaya, tam arka sağına doğru. Tam sağına doğru.
Geldim. Oha! Ne oluyor orada? Öldüm öldüm. Dayanamam. Evet.
Rekt. Ama birin, birinci Arman, ikinci ben oldum.
İkinci oldun ha.
Üçüncü de beni öldüren pisliğin zombisi, zombisinin e, pisliği oldu. O pisliğe selamımı iletiyorum.
Yay.
Yeah. <laughs> Olsun, ikinci oldum. Arman birinci oldu. Yani iyi yani. İyi.
Yep. Güzel.
Evet ama yine kazanamadım. Yani şey gibi oldu bu. One in the Chamber gibi oldu yine. Hala intikamımı alamadım. Evet arkadaşlar. Öyle yani, bugünlük bu kadar.
Evet.
Yani.
Taktik vermek gerekirse ee, evin içine girin, chestleri alın, direkt kaçın.
Evet.
<laughs> İçeride kalırsanız ölürsünüz.
Yani ilk ilk aynen içeride kalmayın. Koşun koşun koşun. Arkanıza bakın her zaman. Çünkü teleportlanıyor yani. Rastgele atıyor arkanıza doğru. Ee, Hypixel'in pislik adminleri yapıyor bunları. Hep pislik pluginleri, pislik kodlama, pislik pislikleri.
Aynen pislikler.
Pislik pislikleri. Neyse arkadaşlar, bu mini mini game serisi devam edecek. Yani mini game'ler çok eğlenceli oluyor. Yaratıcı fikirler var baya. Mesela One in the Chamber çok güzeldi. Ee, yaratıcı olmasa da güzeldi.
Yaratıcı olmasa da.
Neyse. Ee, sonra ne var başka?
Ee, kaldım şu anda. Quake var işte. Quake.
Ha, Quake, Quake çok güzel. Mesela onu oynayabiliriz bir dahaki seferine. Ee, yalnız onda bir sıkıntı var.
Aynen.
Arkadaşlar şey, çok böyle premiumlar, V I P'ler çok daha üstün sizden. Yani biz daha sekizinci kill alırken adam yirmi beş almış oluyor, bitmiş oluyor falan oyun böyle. Neyse biz çekeriz herhalde onu da. Öyle arkadaşlar.
Yep.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yep. Yep.
Yeah.